Sayın ERYILMAZ buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik ERYILMAZ, terörün finansmanıyla mücadele etmek amacıyla bir yasa çıkarmaya çalışırken öbür taraftan hemen yanı başımızdaki bir ülkeye karşı silahlı mücadele veren silahlı gruplarla işbirliği yaptığını öne sürdüğü AKP hükümetini sert bir dille eleştirdi.
Hükümetin izlemiş olduğu bu yanlış Suriye politikası neticesinde komşu, dost ve kardeş Suriye'de şu ana kadar yaklaşık 60 bin vatandaş Suriyeli maalesef hayatını kaybetmiştir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda terörizmin finansmanının önlenmesi hakkındaki kanun tasarısının 15. maddesinde değişiklik yapılmasına dair önergenin görüşülmesi sırasında söz alan CHP Hatay Milletvekili Refik ERYILMAZ, hükümetin izlemiş olduğu yanlış Suriye politikası neticesinde yaklaşık 24 aydır Suriye'de yaşanan çatışma ve kaos ortamında yaklaşık 60 bin Suriyelinin hayatını kaybettiğini belirtti. Bu silahlı gruplara verilen desteğin de yasa kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini kaydetti.
Henüz 2000 kişi ölmüştü Suriye'de. Fakat geldiğimiz noktada izlemiş olduğunuz politikanın ne kadar yanlış olduğu ortaya çıkmıştır. Bu silahlı gruplara verilen destek acaba bu yasa kapsamında değerlendirilebilecek mi?
Suriye yönetimini devirmeye çalışan silahlı grupların içerisinde El-Kaide, Özgür Suriye Ordusu militanları ile El Nusra Hareketi gibi silahlı terör gruplarının da bulunduğunu dile getiren milletvekili ERYILMAZ, AKP hükümeti bu silahlı gruplara desteğini devam ettiriyor. Acaba bu yasa yarın yürürlüğe girdikten sonra bu silahlı gruplarla işbirliği yapan hükümet bu yasa kapsamında değerlendirilip başta Sayın Başbakan ve Dışişleri Bakanı olmak üzere onların mal varlığına bu yasa kapsamında terörün finansmanından dolayı el konulacak mı dedi.
Bugün Suriye yönetimini devirmeye çalışan silahlı grupların içerisinde El-Kaide militanları, Özgür Suriye Ordusu militanları, El Nusra Hareketi gibi silahlı terör grupları var. Bakıyoruz hükümet bu silahlı gruplara desteğini devam ettiriyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Refik ERYILMAZ, Hariri'nin başkanı olduğu Lübnan Gelecek Hareketi Milletvekili Okab Sakr'ın Suriye ayaklanmasına destek olmak amacıyla Antakya, Adana ve İstanbul'da operasyon odaları kurduğu, Türkiye'deki operasyon odalarından Suriye'deki askeri operasyonları idare ettiği ve bu çalışmaların Türk ve Katar istihbarat yetkililerinin gözetiminde gerçekleştirdiği iddialarına da yer verdiği konuşmasında hem ulusal hem de uluslararası ceza hukuku açısından suç teşkil eden bu vahim iddialarla ilgili maalesef hükümetin bugüne kadar herhangi bir açıklamasının da olmadığını görüyoruz diye konuştu.
Adı geçen milletvekili Bu konuyla ilgili medyaya düşen ses kaydının kendisine ait olduğunu da itiraf etmiştir. Hem ulusal hem de uluslararası ceza hukuku açısından suç teşkil eden bu vahim iddialarla ilgili maalesef hükümetin bugüne kadar herhangi bir açıklamasının da olmadığını görüyoruz.
Doha'da yapılan ve Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun da yer aldığı gizli toplantıda aralarında silahlı grupların finanse edilmesi ve desteklenmesiyle ilgili kararın da alındığı 12 maddelik gizli anlaşmadan söz eden CHP Hatay Milletvekili Refik ERYILMAZ hükümet yetkililerine seslendi ve siz bir tarafta terörün finansmanıyla mücadele etmek amacıyla bir yasa çıkaracaksınız, öbür tarafta hemen yanı başımızdaki bir ülkeye karşı silahlı mücadele veren silahlı gruplarla işbirliği yapacaksınız. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu dedi.